Vietnam Savaşı'nın en kanlı dönemi olan 1967 yılında Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Muhammed Ali Clay askere çağrılır. Muayeneden geçen Muhammed Ali'den yemin edip Vietnam'a gitmesi istenir. Fakat o Vietnam'a gitmeyi reddeder. Amerika tarafından ivedi kaydı çıkartılıp zorla gönderilmek istense de Muhammed Ali şöyle der. Bu savaş beyaz para babalarının özgürlüklerini isteyen insanlara karşı bir oyunudur. Eğer bu savaşın o ezilen halka özgürlük getireceğini bilsem yarın oraya gidip savaşırdım. Ama onlara da Amerika'daki biz siyahilere yaptıklarını yapmaya çalışıyorlar. Onları esir alıp domine edecekler ve kendileri için çalıştıracaklar. İnsanın hayatındaki en büyük savaş her şeye rağmen doğru bildiği yolda kalabilmesidir. Ben dinimin ve özgürlük düşüncemin belirttiği yoldan gideceğim. Artık tüm insanlar özgür olmalı. Para babası birkaç beyaz adam tarafından yönetilmemeli. Ayrıca o insanlar beni sizler gibi zenci diye hiç aşağılamadılar. Bana hiçbir kötülük yapmadılar. Bunun üzerine savaşa katılmazsan hapse gireceksin diye tehdit edilen Muhammed Ali, savaşa katılmazsam hapse gireceğimi söylüyorlar. Ne olmuş? Zaten 400 yıldır hapisteyiz der. Yaşananlar üzerine Amerikan Boks Federasyonu Muhammed Ali'nin Dünya Boks Şampiyonu unvanını geri alır ve lisansına el koyar. Hükümet Muhammed Ali'yi vatan haini ilan eder ve hiçbir eyalette maça çıkmasına izin verilmez. Basit bir trafik suçu işlediği gerekçesiyle mahkemeye çıkarılıp 5 yıl hapis cezasına çarptırılır. Cezası affedilmesine rağmen 3,5 yıl çok sevdiği ringlere kavuşamaz. Üniversite üniversite dolaşarak boks hakkında bilgi vermek yerine mürşidi Malcolm X'ten öğrendiği İslam'ı geniş kitlelere anlatır.